Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Şerife teyze nasılsın?
Sağ olun, Allah razı olsun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ee, burayı hatırlıyorsan rahmetli hastayken bir gelmiştik değil mi?
Evet, sağ ol, Allah razı olsun.
Milletvekilleri falan.
Allah razı olsun.
Arada bir dişlimiz, mesele dişlimiz olunca sizi ziyarete geliyoruz. Rahatsız etmiyoruz inşallah.
Affedersin, özür dilerim.
Evet. Şimdi Şerife teyze biliyorsunuz dişlinin kültürel değerleri hakkında bir çekim yapacağız.
Evet.
Ee, Mustafa hocamla sağ olsun bu e, Hacer abla Dişli Diyat e, Yardımlaşma Derneği bu hususta bayağı çalışmalara girdi.
Hı hı. Evet, biliyoruz, çalışıyorlar, Allah razı olsun.
Evet. Ee, bu kültürü amacıyla gerçekleştirdiğimiz bu çalışmaların e, daha iyi bir seviyeye gelebilmesi için e, dişlinin geçmişteki bazı kültürel değerleriyle ilgili e, şeyler hazırladık. E, örneğin bu bulgur çekme falan var. Bulgur çekme faslını falan şey yapacağız.
Evet, çekiyorlardı. Hı hı.
Ee, inşallah yani bunu da gerçekleştireceğiz. Kültürleri gelecek kuşaklara aktarma açısından. Senin hatırladığın kadarıyla, sizin hatırladığınız kadarıyla bu kültür çalışmalarında ne gibi olaylar oluyordu? Bu e, şeyler hakkında bize bilgi verir misiniz?
Veririm. Benim annemgil, annem yaşıt olan insanlar beraberlikte on on beş kişi bir eve toplanıyorlardı.
Evet.
Bulgur çekiyorlardı.
Evet.
Bulguru çekerken şarkı söylüyorlardı.
Şarkı değil de biz ona mani gibi bir şeyler oluyor değil mi?
Evet, mani gibi işte neyse. Türkü mani.
Evet. Yani bizim yöremize uygundu değil mi?
Evet, evet uygunudu.
Yani biz kültürümüzü tanıtırken hani geçmişte bunlar oluyordu. Bir gerçekti değil mi yani?
Evet, oldu, oldu da.
Atalarımızdan bir gerçekti. Biz bunu hiçbir zaman inkar edemeyiz.
Tabii. Tabii oldu, gördük.
Yani değil mi? Bize aitti bu.
Evet, evet, evet.
Ee, inşallah yani onu da gerçekleştirebilirsek onlardan da pek buna buna pek razı olmadılar da ben o açıdan diyorum.
İnşallah gerçekleştirseniz çok iyi olur. Niye olmasınlar ana, memleketimizin şeyi, zamanındaki ebelerimizin, dedelerimizin gelenekleri.
İnşallah. İnş Ha.
Onları biz canlandırmak istemiyoruz mu mesela?
Olsun mu diyorsun sen?
Olsun diyorum ben.
İyi olur değil mi?
Tabii olur, neden olmasın?
Yani böyle olmadığı zaman da yarım yamalak olur herhalde.
Evet, evet, sen onu şey et.
Yapalım mı?
Yapalım.
Yapalım değil mi? Des- destek var mı?
Yapalım ana, niye yapmayalım? Var vallahi, neden olmasın?
Tamam. Oldu. Çok sağ ol. E, nasılsın bakalım ya? Çoktandır görüşemiyoruz.
Sağ ol, Allah razı olsun. Hepinizden de Allah razı olsun. Memleketimizden, köylülerimizden.
Evet.
Hepimizden Allah razı olsun.
Evet. Hayır deyince siz akla geliyorsunuz. İnşallah bunlar sonraki...
Sana ben bir şey diyeyim. Hepimizin var mesela. Hepimizin, kimimiz elimiz, kimimiz canla, kimimiz başla.
Evet.
Ediyoruz memleketimizi canlandırmak için.
Evet. Evet. Çon amcayı da bakıyorsun baş tacı etmişsin. Başına koymuşsun.
Ben onu hiç unutamadım ya.
Evet. Evet. Kabri cennet olsun.
Amin, nur dolsun inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Hiç anlaşamıyorduk gibiydik de.
He.
Çocuklar, Allah ağzınızın tadını bozmasın.
Evet.
Emin ol var ya, erkeklere fazla yüklenmeyin. Erkeklerin işi pek sokarlar.
Evet.
Ben bazen diyordum ki, bana derdi ki kız sen şu sofraya koyasın ben bir para alayım. Ya dün aldın parayı ne ettin? Uhu derdi. Zormuş. Emin ol zormuş. Dilerim Allah'tan ağzınızın tadını bozmasın.
İnşallah.
Kurban olduğum Allah'ım hiç kimsenin ağzının tadını bozmasın.
E, Allah'ın Allah'ın yazgısını hiç kimse bozamaz. Ne bir saat ileri ne bir saat sonra.
Evet, kabri nur olsun. Ne edelim?
E,
Bizler de onların arkalarından hayırlarını etmeye çalışacağız inşallah.
İnşallah. Önemli olan da o.
Her şeyimizi etmeye çalışacağız.
Evet.
Beraberlik olduk, birlik olduk.
Evet.
Allah herkesten razı olsun. Bak şu çocuk Afyon'dan gelmiş yazık. Allah bin kattan razı olsun.
Tamam. Oldu. Oldu ee, Şerif anne. Ee, bu dileklerinizi inşallah gerçekleştireceğiz o kültürel çalışmalarla.
Hı hı.
Ee, onun gayreti içerisinde olacağız. Önemli olan bunu gelecek kuşaklara tanıtmak olacak.
Evet, tanıdın.
Ee, bizi misafir ettiniz, bize zamanınızı ayırdınız. Çok teşekkür ederiz.
Seve seve canla başla.
Allah sizden razı olsun. Çok sağ olun.
Her zaman buyurun bekleriz.
Sağ olun. Hadi görüşmek üzere.
Sağ ol, Allah razı olsun.